Merhaba arkadaşlar. Bugün Sülüntepe Aydos'un salı pazarı olduğu için ne yapalım dedik. Bugün hamsi tava yapalım dedik. Evet, eşimle beraber mısır unundan
Evet, merhabalar arkadaşlar. Mısır unumuzu şöyle koyduk. Şöyle hamsi tava yapacağız bakalım inşallah. Şöyle tuzumuzu da bir koyalım. Akşam yemeğine bakalım hamsi tava yapacağız inşallah. Güzel olur.
az yağda,
Evet, az yağda olacak.
mısır ununda hamsi tava değil mi?
Evet, evet. Şimdi böyle birazcık un koydum. Şöyle mısır unu da koydum.
Tavaya sıralayacağız bunu.
Evet, şöyle tavaya sıralayalım bakalım.
İyice şey yapalım.
Tamam. Şöyle de tavamızı birazcık daha.
Hafif yağ gezdiriyoruz.
Aha. Şöyle bunları da sıralayalım. Tam iki tavaya ayarlayayım ben bunu da. Şöyle.
Torunumuz da arabaya gaz veriyor.
Yiğit sen ne yapıyorsun oğlum? Gel benim yanıma hadi. Gel benim yanıma balık yapalım gel. Gel oğlum gel gel gel. Çabuk çabuk yanıma gel. Arabayı çalıştırıyor.
Evet, taze taze almış olduğumuz, pazardan almış olduğumuz hamsilerimizi tavamıza, 30 numaralı bir tavamıza, teflon tavamıza diziyoruz.
Şöyle tavamıza sıralayayım.
Tek tek.
Çok güzel oluyor. Böyle basit oluyor hem. Hem de evet, evi de batırmıyor.
Fazla kokusu da olmuyor.
Kışın yenecek bu. Pazarda bir şey yok ki. Pırasa, yok ıspanak, karnabahar. Hep aynı şey. Başka yani en güzeli yine balık. Gerçi bu sene o kadar çok ucuz değil de geçen sene çok ucuzdu yine de. Bu sene 40 liradan, 50 liradan, 30 liradan. Yine öyle yani. En yenecek yine 30 liraya bu. Karnabahar yine biraz inmiş fiyat ama
30 liradan aşağı düşebilir. Biraz daha havalar soğusun.
o zaman ama kar yağınca biraz daha pahalanmıyor mu?
25 liraya kadar düşer hamsi. Yok, havalar iyi olursa tabii, hava fırtınalı olursa tabii pahalanır. Çünkü balıkçılar o zaman tekneyle açılamaz denize.
Evet. Bizim bu haftada yani olmazsa olmazımız çok yiyorduk da o da eşim de rahatsızlandı, fazla yiyemiyor. Ona da böyle yemek yapıyoruz bakalım.
Biz de böyle çocuklarla beraber hep beraber yiyeceğiz inşallah.
Balık ne kadar çok olursa o kadar ucuz olur. İnşallah bu sene hamsi çok olur.
Herkes bol bol yesin. Allah herkesin evine bolluk, bereketlik versin inşallah.
Herkes bol bol yesin.
Bol kazançlar versin. Herkes de yesin bol bol.
Çünkü hayat şartları zoraldı.
Herkes bol bol yesin. Yiğit Alp sen buraya gel yanıma bakalım. Gel yanıma. Gel bir. Seni yaramaz seni.
Hamsilerimizi şöyle sıraladık arkadaşlar.
Evet şöyle sıraladık.
Tek tek sıraladık. Şimdi kızgın ateşte bunları
Üzerine birazcık yağ gezdireceğim. O kadar.
pişireceğiz.
Şimdi hazır oldu. Birazcık daha şöyle. Oğlum oradan düşersin. Gel yanıma. Yiğit Alp. Şöyle de mandalinlerimizi de gösterelim. Bak evimizin içinde mandalinler var. Bu hazır. Şimdi bunu pişirirken
Evet, ocağımızın altını açalım. Sıraladık. Görmüş olduğunuz gibi hamsilerimizi teflon tavamıza sıraladık. Bunları
şunu da yemeği kapatalım artık, pişmiştir.
piştikten sonra kapak yardımıyla ters çeviriyoruz. Tek öbür tarafını kızartıyoruz.
Şöyle birazcık yağ koyacağım.
Biraz daha yağ koyuyoruz.
Şunu alalım. Fazla durmadan.
Dibine yapışmasın diye. Hafif yağ veriyoruz.
Şöyle hepsi düzgün olsun da. Şöyle de. Şöyle şimdi kızara koysun artık. Evet hemen hemen.
Evet, hamsilerimiz şöyle cazıl cazıl
Hemen hemen kızarıyor.
tavada kızarıyor. Şimdi birazdan balık tavasında kapak yardımıyla öbür tarafını çevirip tavaya dökeceğiz.
Evet, değil mi? Çok fazla da kurumasın ya.
Evet. Çevirelim.
Şöyle kapağı kapatayım da. Ocağı da kısayım.
Şöyle yağını boşaltıyoruz. Şöyle kapaktan alıp
Şöyle
şöyle hamsimizi ters tarafını pişiriyoruz.
hamsimiz pişiyor. Şöyle birazcık da şu kalan yağı da şöyle gezdireyim.
Hamsi güzel pişiyor. Şimdi bu taraf zaten çabuk pişiyor ya. Şimdi açayım.
Kolay ve pratik arkadaşlar. Tavada tek tek kızartacaksın diye uğraşacağına bu şekilde hem kokusuz hem dumansız daha güzel, daha lezzetli oluyor.
Balığımız pişiyor. Hemen hemen az kaldı.
Balığımız pişiye hazırlanıyor. Pişmeye hazırlıyoruz. Birazdan servisini yapacağız. Evet. 1 kilodan iki tavalık geliyor değil mi?
Evet. Aha. Ya 1,5 kiloyu ikiye de bölebiliyorsun. Tavanın büyüklüğüne göre değişiyor da. Herkes istediği şekil yapıyor yani.
Hamsi tavalarımız oldu. Servise hazır edeceğiz arkadaşlar.
Şöyle de şöyle kapağını kapatayım onu ben.
Evet.
Şöyle bir yağını süzdüreyim. Şöyle alayım.
Evet, servis tabağımıza koyuyoruz.
Şöyle de arkadaşlar tabağımıza koyduk. Şöyle.
Bunun yanında ne var?
Bunun yanında şöyle
Olmazsa olmazımız turşumuz.
bir bakalım. Şöyle şunu da bırakayım. Şöyle de yanında salatamız var.
Marul salatamız.
Olmazsa olmaz şöyle salatamız da var. Şöyle. Hamsi tavamız da hazır. Şöyle arkadaşlar. Herkese şimdiden afiyet olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah herkesin evine bolluk, bereketlik versin. Herkese böyle pişirmek nasip olsun. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar dilerim.
Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı günler efendim. Hoşça kalın.
Şöyle.